Kapı kapalıysa aşağıda açık. He? Hayır, güzel duruyor.
Klimayı açıver oğlum.
Klimayı açık.
Yok, aşağıdan soğuk olabilir.
Nerede? Anneanne bak, anneanne. Ah, anneanne bak.
Aleykümselam amca.
Furkan adlı oğlumuza, hanım kızımızı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istemeye geldik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ben de kızımı beraber arkadaş olmuşlar zaten. Baba olarak görevimizi birlikte Ömer Bey'le yapacağız. Onları topluma karıştıracağız inşallah.
İnşallah. Ben de dede olaraktan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, şimdi kahveleri iç, içebiliriz.
Rahat rahat.
Ya, ya bedava kahve içilmiyor. Ne bileyim, bedava kahve içilmiyor.
Cümleten hayırlı olsun. Hayırlı
Her iki taraf hayırlı olsun.
Sağ olun. Şimdi kahveyi rahatla içeriz.
Bir daha tekrarlayalım.
Geriye sar, geriye.
Geriye bir daha tekrarlayalım.
Tekrar sarmıyor.
Baba, baba tutmadı ya. Bir daha iste, olmadı.
Tabii. Bir daha istiyorum.
Duymamışlar, duymamışlar.
Duymamışlar, bir daha.
Tamam mı?
Açtın mı?
Emre tamam mı Emre?
Açtın mı?
Ada İbrahim. Evet. Tamam.
İsmail. Baba bir daha.
Efendim selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Cemiyetiniz hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İkincisi torunum Furkan adlı torunum ve kızımız Merve Hanım kızımızı biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istemeye geldik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle biz de kızımızı hayırlısından vereceğiz inşallah. Ana baba olarak biz de onlara yardımcı olacağız.
Biz de Allah kabul etsin. Allah muvaffak, ne diyelim, muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Amin.
Allah tamamına erdirsin. Bizim gibi yaşlansınlar.
Amin inşallah.
İnşallah. Ağzım
Kahveler geçebilir.
Buyurun hocam.
Bir daha.
Yüzlerini, yüzlerini kara çıkarmasın.
Öyle doğru.
Ya kahveler bedava içilmiyor.
Baba böyle en zor görev böyle.
Bak nereye götürecek? Bak
Şuradan tamamen camı açsan çok iyi olacak. Hava gelecek. Tabii tabii çok sıcak oldu. Tamamen aç aç aç. Şuradan da aç.